İşte onlar biliyorsunuz illa kendi silahlarını bize satmak. Ya bırak silah bize satmayı, sen bizde olanları aldın götür. Ve biz eğer kalkıp da S dört yüzü aldıysak durup dururken almadık. Buna ihtiyacımız doğduğu için aldık. Ve ondan sonra da zaten gündemden yavaş yavaş düştü. Şu anda gündemde de değil. Ama bunun yanında Türkiye'nin kendini koruma hakkı yok mu? İkide bir karşımıza Doğu Akdeniz'i getiriyorsunuz. İkide bir karşımıza Kıbrıs'ı getiriyorsunuz. Peki Kıbrıs'ın, inanın şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin içerisinde hiçbirisi Kıbrıs'la ilgili ayrışma sürecini bilmez. Bunların içinde hiçbirisi yani bu ayrışma nasıl oldu? Son dönemde bunların diyelim ki bir Bürgenstock görüşmeleri, müzakereleri nasıl oldu? Bunların hiçbirisi bunu bilmez. Bunu bilen tek lider var benim.
Ama taraftar yani.
Bunlar taraf. Ama bilmezler. Yani Bürgenstock'ta şunlar olmuş falan falan desek bunu şu anda Mitsotakis bile bilmez. Bakar.